Bartın Kartalları Aleni Muhabbeti sunar. Tekrar merhaba. Bugün gündüz bölümünde Alen Markaryan'la birlikte Beşiktaş'ın Hatay maçı sonrasında kaybetmesinin ardından hocaya olan tepkilerin iyice arttığını, baskıların iyice arttığını söylemiş ve Valerian Ismael dönemini değerlendirme şansı yakalamıştık. Ama akşamüstü saatlerinde Ceyhun Kazancı'nın Valerian Ismael'le bir araya gelerek hocayla karşılıklı kontratı feshettikleri yönündeki bilgiyi aldık. Ve bunun üzerine ilk olarak kulüp binasına Şenol Güneş geldi. Şenol Güneş, Başkan Ahmet Nur Çebi ve Futbol Şubesi ile birlikte bir toplantı gerçekleştirdi. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörünün Şenol Güneş olması bekleniyor. Alen Markaryan'la birlikte bu flash gelişme üzerine tekrar sizlerle birlikte olmak istedik. Alen Markaryan'a soracağız bu gelişme ve bundan sonrası neler olacak? Aleni Muhabbet şimdi başlıyor. Derin enerjili Aleni Muhabbet başlıyor. Alen merhabalar tekrar. Gündüz bölümünde değerlendirmiştik ama akşam sıcak gelişmeler var. Neler söylemek istersin?
Evet, yani bu tip durumlarda herkese iyi akşamlar öncelikle bu tip durumlarda böyle hezeyanlı, heyecanlı ve ardı ardına aksiyonlar alınıyor. Beşiktaş yönetimi doğrusunu yapıyor şu anda. Ümraniye maçına bırakmadan Beşiktaş'ta hocasını ayırdı. Yani zaten biz haftalardır söylüyorduk yani 2-3 maç daha bekleyelim. Belki hani oyuncuların oynamasında bir değişiklik olur. Şans ibresi bize döner. Bu şansla beraber bir kırılma noktasını atlarız. Buradan da hani belki yürüyüşe geçeriz diyorduk ama maalesef olmadı. Yani sabır ettik, olmadı. Denedik, denedik, olmadı. Dolayısıyla Hatay maçını bekleyip Hatay maçından sonra zaten çoğu yönetici hafta içi Hatay maçından sonra hoca değişimiyle ilgili zaten görüş bildiriyordu perde arkası konuşmalarda. Bu da böyle oldu. Tabii Ahmet Nur Çebi'nin başkan olarak Valerian İsmail'in arkasının dedikten sonra böyle bir olay olması da karşılıklı görüşmeyle orantılı. Neticede Beşiktaş'ın menfaatleri önemli. Beşiktaş'ın âli menfaatleri önemli.
Tabii.
Tabii ki yani sözler, bazı yerlerde dengeyi korumak önemli. Buralarda hani Ahmet Nur Çebi ben 2 gün evvel böyle dedim ama şimdi böyle bir durum yaparsam hani millet ne derden çıkmalı ve çıktı da gördüğümüz kadarıyla. Hocayla 450 bin dolar civarı bir anlaşma yapılmış herhalde. Orta yolda buluşulmuş. Tazminat o derecede ödenecekmiş herhalde. Ve hocayla ilgili Böyle bir gelişme yaşandı. Doğrusu da buydu yani Hatay maçından sonra artık, çünkü yani Alanya maçından beri süregelen bir eleştiri yağmurunun ısrarla hoca üzerinde yoğunlaşması camiadaki ikili, üçlü, dörtlü seslere sebep oldu. Bir türlü o yan yana taraftarı yan yana toparlayamadık. Tabii ki Valerian Ismael'i istemeyenlerle ilgili hiçbir şekilde görüş bildirmem. Çünkü yani doğrusu o eleştirilen olmalıydı. Ama bir yandan da 3 haftada, 4 haftada, 5 haftada hoca değişikliğiyle yanlış bir şey yapılabilirdi. Onu bekledik. 9. hafta, 10. hafta daha kaybedilmiş bir şey yok. 30 maç var. Yukarıda da 3 puanlık, 4 puanlık bir kayıp var NTP ile. Dolayısıyla kaybedilmiş bir şey yok. Burada doğru olan bu zamanlamaydı. Belki bir hafta, iki hafta evvel daha ama yani dediğim gibi hoca Şenol Güneş'le irtibat sağlandı, sağlanıyor. Görüşmeler devam ediyor. Şenol Güneş nasıl bir ortam ister? Şenol Güneş nasıl bir muhabbet ister onu bilemiyoruz. Yani bu hoca, Şenol Hoca bu oyuncu kadrosunu güvenir mi? O da mutlaka seyrediyordur Beşiktaş'ın maçlarını. Bu oyuncu kadrosu kafasındaki bir takım için ideal midir? Bunlara bakacak herhalde. Fiyatta da anlaşırlarsa gelecek diye düşünüyoruz. Tabii ki Şenol Güneş bundan evvel giderken de Ahmet Nur Çebi ikinci başkandı. Orada da yaşanan bir ton olay vardı. Biz de Şenol Güneş giderken hocam bunları da anlat öyle git demiştik. Aynısını şimdi Valerian İsmail'e de söylüyoruz. Dinleyen varsa Ceyhun Kazancı eliyle Valerian İsmail'e anlatsınlar. Valerian İsmail bu takımın içerisinde neler oldu, neler bitti onları bize anlatsın ki kim yanlış yapıyor, nerede yanlış yapılıyor, kendi yetersizliğinden hariç bazı kriterlerde mutlak var. Çünkü ben hala ısrarla futbolcuların da, bazı futbolcuların da masum olduğuna inanmıyorum. Futbolcuların çoğu oynamadı. Özellikle 2-3 maç, yani dün hele Hatay maçında ikinci yarı baskı yapıyormuşuz gibi gösterdiler. Top oynuyormuşuz gibi gösterdiler ama aslında inanılmaz hatalar yapıldı. Yani yediğimiz gol eli belinde orta yaptı adam. Öbürü de bacak bacak üstüne atmış. Ağzına proyla kafa vurdu. Yani öyle bir gol yedik. İnanılmaz Royzer'in hataları. Arka tarafta 3, 4, 5, Josef'in hataları. Enkodo'nun vurdum duymazlığı. Adam geçiyormuş gibi yapıyor. Hiçbir tane adam geçmiyor. Hep yalancı bağır, hep yalancı bağır. Yani burada Ghezzal'ın bir türlü dinmeyen sakalı. Ve Orta sahadaki dinamizmi yakalayamaması. Gedson, Dele Alli, Salih'in, Josef'in buralarda bir şekilde oturamaması, Atiba'yı yok sayılması, genç çocuklardan Berkay'la başlandı, oralarda olmaması, Tayfur Bingöl'den bir türlü yararlanılmaması hep bir hafta sonraya erteledi. Acaba hoca bunu da başarır mı? Acaba hoca bunu yapar mı? Şunu yaparsa işte iki maç alırsak öne geçeriz, rahatlarız, Dünya Kupası arasına kadar geliriz, gideriz derken buraya kadar geldik. Dün de yazdım. Sabahki programda da söyledim. Beşiktaş zarar görüyor. Yani bir şeyde ısrar etmenin anlamı olduğuna inanmıyorum. Çünkü çoğunluk, hani ezici bir çoğunluk gitsin istiyor. Yapacak da bir şey yok. Yani camianın tamamına yakını gitsin diyorsa da artık bu saatten sonra, ki benim de görüşüm Hatay maçından sonra artık gitmesi yönündeydi. Ve Beşiktaş yönetimine de dedik ki Beşiktaş yönetimi gerekeni yapmalıdır. Ümraniye maçına bu hocayla çıkmamalıdır dedik. Ve bu akşam itibariyle herhalde büyük ihtimalle Şenol Güneş, Ahmet Nur Çebi'nin ben demiş her şeyin altına ben gireceğim. Yani ben Nevzat Demir testlerine gidiyorum. Orada bir herhalde yakın arkadaşlarıyla, yönetim kuruluyla toplantı yapılacak ve bir saat, iki saat içerisinde de bence açıklama yapılır diye düşünüyorum.
Sadece şunu merak edeceğiz biz de. İnşallah gazeteci arkadaşlar da imza töreninde soracaktır. Sezon başında da Şenol Güneş görevde değildi, boştaydı hoca. Ve Beşiktaş'ın teknik direktörleri adayı arasında yerli bir o vardı ve bilinmeyen birçok isim vardı. Bilinmeyen Valerian Ismael geldi. Hocaya niye tercih edildi? Şimdi neden hocaya dönüldü? Biz bu nedenlere aramaya devam edeceğiz ki bundan sonra hoca Şenol Güneş göreve başladıktan sonra biliyorsun Alen, bir kötü sonuç gelse hazır bekleyen bir güruh var. Bu sefer de Şenol Hoca'yı yıpratmaya çalışacak bir güruh. Sahneye onlar çıkacak. Aynı şeyleri yaşamamak için.
Zaten en büyük sorun bu. En büyük sorun bu. Yarın bir günde iki başarısız sonuç gelirse Şenol Güneş'i istemeyenler bu kere ortaya çıkacak. İşte burada vizyon, misyon ve alınan aksiyonun önemi, bilgisi ve tercihler ortaya çıkacak. Yani bugün geniş vizyonlu bir ortamda ben bana kalsa şu an itibariyle, Beşiktaş'ın içinde bulunan şu an itibariyle kendini kanıtlamış, tartışılmayacak bir yabancı hocayla çalışırım. Bana kalsa. Yani çünkü geçmişte yaşananlar bir şekilde Şenol Hoca'yla da gelsen, Sergen Hoca'yla da gelsen mutlaka bir yerde patlak verecek ve burada eksiler, artılar birbirine yapışacak ve Beşiktaş'ın zarar görmesi muhtemel ama tabii ki burada kan değişikliği, hani Şenol Güneş'le gelirse, Şenol Güneş evet ben bu takımı alırım, bu takımda iş var yaparız derse Şenol Güneş'in bilgisi, tecrübesi, bunu zaten inkar etmenin bir anlamı yok. Yeterli. Kimse de hayır demez Şenol Güneş gelirse. Ama dediğim gibi yani vizyon, geniş bir vizyonlu bir çalışmada tabii kim boştur şu anda, kim takımsızdır onu bilmiyorum. Ama kendini kanıtlamaya tartışılmayacak bir hocanın gelmesi lazım ki birçok şey sussun ve yalnızca futbol konuşulsun Beşiktaş camiasında. Böyle bir ortama girdik. Artık yönetimin Sergen Yalçın'la yollarını ayırdıktan sonra Önder Karaveli ile, üstüne Valerian İsmail'le, hatta o arada Pinerio'yla. Şimdi Pinerio'ya bakıyorsun U21 Katar milli takımını çalıştırıyor. Yani burada vizyon, Beşiktaş'ın başına getirecek adamın Beşiktaş'a ne vereceği, işte zamanında konuşsan biz bu zamanlarda Valerian İsmail'e 3-4 maç daha sabredelim demeyecektik. Çünkü zamanında biz dedik ki bu hocalarla olmaz. Önder Hoca'yla da olmaz, Pinerio'yla da olmaz, bununla da. Ama geldikten sonra, ki ben bunu öğlen programında da söyledim. Burak Yılmaz için de aynı şeyi söyledik biz. Burak Yılmaz olmaz dedik, olmaz dedik. Gelmemesi lazım dedik. Abdullah Avcı, ama geldikten sonra, artık formayı giydikten sonra desteklemek düşüyor. Yani şu, hani araba yolda stop etti, akü boşaldı.
Doğru.
Ne yapıyorsun? Arabadan iniyorsun, arabayı arkadan itiyorsun değil mi? İt babam, it babam, yokuş aşağı vurdurmaya çalışıyorsun. Akü şarj alıyor ve araba çalışıyor. Ama en azından ne yapıyorsun? Arabayı hareket ettirmek için yola inip arabayı eliyle itmeye çalışıyorsun. Arabayı ittiriyorsun. Bizim de dediğimiz buydu Valerian İsmail ile ilgili. Arkadaşlar arabadan inin, şu arabaya bir el atın.
İtelim.
Bir itelim şu arabayı. Ha, almıyor mu şarj? Akü tamamen bitmiş mi? O zaman gönderelim. Zaten Hatay maçından sonra da arabayı arkadan itmemize rağmen araba şarj almadı. Yokuş aşağı vurduramadık arabayı ve bu dakikaya kadar geldik. Bu dakikadan sonra artık Valerian İsmail dönemi bitti. Ümraniye maçına Valerian İsmail'le çıkılacak. Kimle çıkılacak? Onu yönetimin ikili ilişkileri, vizyonu, misyonu belirleyecek.
Alen. Yani Valerian İsmail Karavarası'ndan sonra yönetim ikinci kez kendini riske atıp farklı bir hocayla çalışmayacaktır ve Şenol Güneş'le anlaşacaktır. Zaten elindeki tek aday odur. Beşiktaş yönetiminin şu anda. Şenol Güneş'in gelmesi şu açıdan iyi olacak. Şenol Hoca kalitesi belli. Bir dönem kalitesini göstermiş fakat yıldızı sönmüş oyuncular üzerindeki etkisi birinci sebeplerden. İkincisi de maalesef her zaman eleştirdiğimiz şu. Ümraniye'de bir futbol şubesi yok. Başkan futbol gündemini takip ederek an ve an cevap vermesi gereken konulara cevap vermiyor. Valerian Hoca Türk bir hoca değil. Medyayı bilmez, Türkçeyi bilmiyor. Şenol Hoca tesisleri de yönetme, futbolu yönetme açısından, tek başına yönetme açısından bu eksikliği de doldurur.
Tabii tabii yani Şenol Güneş üstüne, başına, yanına, arkasının önüne adam istemez. Sportif direktörle falanla filan oralar olmaz. Zaten Beşiktaş yönetiminin getireceği hocaya kayıtsız şartsız takımı teslim etmesi lazım.
Kesin.
Çatlak ses çıkmaması lazım ve bunları yaparken de geçmişte yaşanan özellikle Nevzat Demir tesislerinde yarın oynanacak maçın kadrosu. He? Kime veriliyor? Kim sızdırıyor? Bunları tespit edip bunlarla da Nevzat Demir'de bu arkadaşlarla ilişki, yani bu tertip işler çok bu Beşiktaş gibi büyük kulüplerde hiç hoş, kulağa hoş gelmiyor. Sıkıntı buralarda aslında. Yani bir değer var, bir cevher var, bir mücevher var. Bu mücevhere sahip çıkmayı bir türlü bilemiyoruz. Aslında çok basit önlemlerle birçok şeyi halledebiliriz. Yeter ki insanlar bizim gibi, insanlar gibi 7/24 Beşiktaş'la yaşasın. Beşiktaş'la tartışsın. Biz burada 15-20 gündür medyada, sosyal medyada, yazılarımızda evet Valerian Ismael'in 2-3 hafta daha 4 hafta kalması yönünde görüş bildirdik ama bunları bildirirken de yakın çevremizle saat 3'lere kadar 4'lere kadar burada kimin gelmesini, kimin gelmesi gerektiğini, kimlerle çalışılması gerektiğini, o giderse bu gelirse ne olur diye kafa patlattık. Yani yazalım da yazdığımız gibi gitsin demedik. Yani bir sürü arkadaşımızla, kardeşimizle ne yapabilirizin içinde sabahlara kadar tartıştık. Ben 4-5 gündür saat 3'te 4'te yatıyorum. Saat 8.30-9'da kalkıyorum. 4'te yatana kadar Beşiktaş'ın hocası kim olacak? Topçular niye oynamıyor? Bunlarla uğraşıyoruz. Sabah 9'da kalkıyorum yine sosyal medyada işte telefonlar, melefonlar, kim gelecek? Hoca bu gitsin. Niye abi gitsin demiyorsun? Diyorum ki ya arkadaşlar keşke benim dememle hareket etsek, tamam mı? Ben gelsin dediğimde gelse, gitsin dediğimde gitse, var ya ben neleri çağırırım, neleri getiririz, neler yaparız. Oo. Başta tribünlerden başlarız. Tribünlerin konumunu düzeltiriz. Bütün taraftarlarımızı aynı yerde toplarız. Eskisi gibi çok ciddi bir tribün konusu oluştururuz ama bizim dediğimizde olmuyor ki. Biz konuşuyoruz. Anlat babam melahat. Yani bu bitmiyor yani. Bitmiyor, bitmiyor. Dolayısıyla biz Belli bir yerde durup belli bir yerden arkadaşlar hani bu tertip o gelsin bu gitsin de kulüp yönetilmez. Kulübün de bazı köşe başları vardır, değer yargıları vardır. Yani 3 hoca 3 kişi dedi, 10 kişi dedi. O onun istediği gibi top oynamıyor diye, öbürünün istediği gibi takım kurmuyor diye milletin lafıyla hareket edilmez. Bir bilgin vardır, doğrun vardır, o doğru üzerinde hareket edersin. Ha bakarsın olmuyor. Demin dediğim gibi bu verdiğim örnek benim çok güzel örnek. Cuk oturdu. Arabadan inersin, arabayı itersin. Akü boşalmış, yokuş aşağı vurdurursun. Çalıştı çalıştı, biner gidersin. Çalışmadı ki çalışmadı. Valerian var, arabadan indik, ittirdik babas.
Kimse el atmadı çünkü Alen.
Yani Allah razı olsun. İnsanlar, birçok insan, ben o 3 aşamalı bir tweet attıktan sonra birçok insan, hepsine, herkese teşekkür ediyorum. Yani yüzümüzün suyunun hürmetine bir hafta, iki hafta el frenini çekti. Şikayetlerini, eleştirilerini geri planda tuttu. Baktık ama olmuyor. Yani biz de zır cahil değiliz.
Futbolcular bıraktı.
Biz de Beşiktaş'ın kötülüğünü istemiyoruz.
Futbolcular bıraktı.
Baktık bazı arkadaşlar var. O senelerden beri çemkiriyorlar. Dikkat edin, kale de almıyorum. Bır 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 bik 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 konuşuyorlar. Konuşup dursunlar. Yani yapacak bir şey yok. Ama burada biz doğrusunu yaptığımıza inanıyoruz. Yani bundan sonra gelecek hoca için de aynı şey geçerli. Yani 2-3 başarısız sonuçta biz oyuna da baktık. Yani Beşiktaş'ın oyunu ilk 3-4 haftada bu oyunu oynayan futbolcu tayfası hani bu öze dönüp tekrar böyle oynayabilir mi bekledik. Ama maalesef oyuncular, futbolcular daha ileriye üzerine katacaklarına daha geri gitmeye başladılar. Oyun olarak da bittik. Yani oyun olarak hiçbir şey vermemeye başladık ve bu son önümüze kondu. Ben ama Beşiktaş yönetiminin bazı futbolcuları teke tek çağırıp özel konuşma yapması gerektiğine inanıyorum. Bu kadar paranın verildiği bir yerde, bu kadar futbolculara paranın gösterildiği yerde futbolcular başı kendi kafalarına hareket etmemeliler. Başıboş davranmalılar, davranmamalılar. Çünkü yani şu çıkıyor ortaya o zaman: biz hocadan memnun değiliz. Onun için oynamadık. Biz istediğimiz adamı göndeririz, istediğimiz adamı getiririz mantığından çıkılması lazım. Beşiktaş çok büyük bir camia, böyle sığ fikirlerle, sığ oyuncularla. Ya ben dün Josef'in o açıklamaları hani kendimizden utanmamız lazım. Ne demektir ya? Ben timsahın gözyaşları gibi.
Evet Josef, sen şampiyon olduğumuz sene takımın kime sorsak %30'uydun. Çok iyi işler yaptın. Ama ondan sonra düşüş başladı. Bu sene sakatlık geldi. Sakatlıkla Ankaragücü maçında bir olay yaşadın. Hepimiz senin arkanda durduk. Ama senin son 4 haftadır, 5 haftadır oyuna, özellikle hücuma katkın sıfır. Yani dolayısıyla kendine de sorman lazım ben ne yapıyorum diye. N'Koudou, Rozier, Ghezzal'in bitmek bilmeyen sakatlığı. Bunların hepsi aslında masanın üzerinde böyle ciddi ciddi, canlı, anlı, ferli duruyor. Beşiktaş yönetiminin buralara da çözüm getirmesi gerekiyor. Erdem Ulus.
Hani tabii Beşiktaş yönetimi de naçizane, şimdi sen aslında önemli bir konunun altını çizdin bugün ve geçtiğimiz haftalarda da çizdin bunu. Beşiktaş'ta bir muhalefet yok. Beşiktaş'ta bir muhalefetin olmaması olumsuz durumlarda gerçekleri çarpıcı bir şekilde görmemize engel oluyor. Çünkü tek güç yönetim olduğu zaman bu olayları geçiştirebiliyor. Şimdi muhalefet yok ama yönetim de aynanın karşısına geçip kendini bir sorgulaması lazım. Futbolcuya gerekli şeyleri söylemesi lazım. Teknik direktörüne gerekli şeyi vermesi lazım ama kendini de sorgulaması lazım. Sezon başında bu hatayı nasıl yaptık, neden yaptık, bundan sonra nasıl yapmalıyız gibi bu süreçleri nasıl yönetmeliyiz diye Beşiktaş yönetiminin, Beşiktaş taraftarının, bizlerin de aynaya bakarak bu süreçten sonrasını şekillendirmemiz lazım. Benim soracaklarım bu kadar Alen. Flash bir gelişme üzerine bağlandık sana. Eklemek istediklerinle kapatalım.
Evet, yani şimdilik bu kadar yeter. Gelen hoca üzerine de tekrar bir bağlantı yaparız. Canlı canlı bir konuşma yaparız. Şimdilik gelişmeler böyle. İnşallah Beşiktaş'ın menfaatlerine güzel bir hocayla anlaşılır. Beşiktaş'ı bilen, bu futbolcu yapısını bilen, yabancılık çekmeyen, yani sanki burada 10 senedir hocalık yapıyormuş gibi her şeyi bilen bir adamla anlaşılır. Ki bu da Şenol Güneş yakın gözüküyor. Bu parada anlaşırlarsa yarın sabah işbaşı yapacak gibi duruyor. Bakalım neler göreceğiz.
O zaman haydi kalk ayağa yürü güneşe diyelim biz de. Herkese iyi akşamlar dileyelim. Beşiktaş inşallah bundan sonra aydınlığa kavuşur. Bu sıkıntılı günlerden kurtulur. Bartın Kartalları Aleni Muhabbeti sundu.